Herkese merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle her hafta düzenli bir şekilde yaptığımız hafta içinde aracı kurumların hangi hisse senetlerine al, sat, tut gibi tavsiyeler verdiğini, hangilerinde e, fiyatını ikiye katlayacak, üçe katlayacak gibi hedef fiyatları verdiği videomuzu bu haftada paylaşıyoruz. Yine on sekiz ile yirmi iki Kasım arasındaki e, bizimle paylaşılan e, hisse önerilerini inceleyeceğiz ve öne çıkan hisselerin de teknik analizlerine bakacağız. Buralardan fırsat çıkabilir. Lütfen videoyu dikkatle dinleyin. Notlarınızı almayı unutmayın. Bu kanalın düzenli izleyicileri biliyor. Bizim bir defterimiz var ve o deftere potansiyel olabilecek hisselerin notlarını alıyoruz. Dönem dönem o hisselerin nasıl pozisyonlarının ilerlediğine de bakıyoruz. Bu kanal tamamen bir analiz kanalı. Yani biz kendimiz e, şapkadan çıkararak bir hisse bulmuyoruz. Şimdi dün e, paylaştığım videoda öne çıkan hisseleri paylaştığımda sizden önce başkası da bu hisseyi paylaştı gibi yorumlar geliyor. Gördüm, e, o başkasının da paylaştığını gördüm. Ancak tekrar e, söylemek istiyorum. Başkaları size bu hisse gidecek, bu hisse diplerinde diye paylaşıyor. Ama ben sizinle paylaşırken çoğunlukla bir temele dayandırarak paylaşıyorum. Çünkü dibinde olan birçok hisse var. Dünkü video konumuz TEFAD'daki en çok elinde hisse senedi bulunduran fonlardan bir tanesinin incelemesiydi. Ve o fonun bizimle paylaşmış olduğu portföy dağılımına, güncel portföy dağılımına baktık ve oradaki hisseleri inceledik. Yani ben şapkadan tavşan çıkarıp bu hisse demiyorum. Çünkü zaten çoğu hisse diplerinde. Lütfen elma ile armutu karıştırmayın. Size söylenen her şeyin bir e, sebebini, bir nedenini araştırın. Niye burada takas kurumlarında yatırımcının e, dikkatini çeken alım yaptığı şirketlere bakıyoruz ya da fonların alım yaptığı şirketlere bakıyoruz. Yani biz tamamen aslında e, bir böyle şeffaf e, alım bazlı ilerlenen hisselere bakıyoruz. Lütfen bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü böyle yorumlar görünce üzülüyorum. Yani beni e, X kişiyle kıyaslamayın lütfen. Birçok kişi bilmiyorum artık insanlar size hissemi kitlemek istiyor, ne yapmak istiyor e, ya da sizi yükselişe dahil edip kendisi o tahtaya girip sizi kendisiyle birlikte yükselişe dahil mi etmek istiyor? Bunu da yapmak istiyor olabilir. E, ben kimsenin niyetini bilemiyorum. Ben bu kanalda sadece e, temeli olan şeffaf bir şekilde ya fon almıştır ya takas kurumu almıştır. Bunları inceliyorum. Arkasından teknik analizlerine bakıyoruz biliyorsunuz. Alım seviyelerinde mi yoksa bu e, alımların nedeni başka bir sebepten do-, e, dolayı mı diye. Bu yüzden bu açıklamayı yaptım. Hemen yine e, bir e, yasal açıklamamı yapayım. Burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. E, sizlerle tamamen daha önce de söylediğim gibi kurumların, e, takas kurumlarının veya aracı kurumlarının yapmış olduğu öneri raporları inceliyor ve teknik analizlerini beraberce yapıyoruz. Lütfen Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bu hatırlatmamı e, yaptıktan sonra gönül rahatlığıyla hemen bu haftanın hisselerine geçebilirim. Dediğim gibi on sekiz ile yirmi iki arasında bakacaktık. İlk Kuveyt Türk Yatırım'dan Pegasus ve Türk Hava Yolları ile ilgili al öneri raporu gelmiş. Türk Hava Yolları'na dört yüz elli dört T L, Pegasus'a da üç yüz elli beş T L hedef fiyatı verilmiş. Pegasus'ta yakın zamanda bir e, içeriden satışlar oldu biliyorsunuz. O da bir geri çekilmesine sebep oldu ama ben istiyorum ki bayağıdır bakmadık Türk Hava Yolları ve Pegasus'a bir bakalım. Çünkü hedef fiyatları yani e, Türk Hava Yolları neredeyse ikiye katlayacak gözüküyor ki zaten yatırımcısını çok üzdü Türk Hava Yolları. O kadar diplerde seyrediyor ki e, biz şu an e, burada biraz rahatsızız, mutsuzuz biliyorum. E, şimdi biraz daha yine on sekizinde verilen öneri raporlarından bir tanesi Petkim'le alakalı azalt denmiş, on dört T L'ye düşmüş. Yine Ahlatçı Yatırım'ın Pegasus'ta al ve üç yüz otuz dört önerisi var. Şişe ile ilgili Anus Yatırım'ın al ve elli iki seksen, Doğaç'la ilgili üç yüz elli sekiz al, Şok Market'le ilgili elli beş al önerileri. Lokman Hekim yakın zamanda inceledik. Fonların içinde vardı. Hem de yüksek miktarda vardı. Ona tekrar bakmayacağım ama Deniz Yatırım'ın al önerisi var. Gedik Yatırım endekse paralel demiş. İş Yatırım'ın Akiş Gayrimenkul ile ilgili bir al önerisi var. Bunu da inceleyelim istiyorum. Yakın zamanda incelemiş olabiliriz. Fonlar da almıştı. Ne durumda bir bakalım. Bursa Yatırım'ın ayın on dokuzunda e, Türk Hava Yolları ile ilgili dört yüz seksen üç T L deyip endeks üzeri getiri hedefi var. E, Te-, Türk Hava Yolları'na kesinlikle bakalım. Bir de dört yüz seksen üç diyor, yani fiyatını ikiye katlayacak falan diyor. Acaba ne zaman katlayacak? Biz de bekliyoruz. Bu kadar iyi sezonlardan çok kötü çıktı. Hem Park'ın Anus Yatırım'ın dört yüz altmış sekizde al önerisi var. Logo'nun yüz elli dörtte yine Anus Yatırım'dan al önerisi var. Logo'ya da yakın zamanda bakmıştık hatırlıyorsanız. E, dünkü e, videomuzun içerisinde vardı ve e, bir fon elindeki logo yazılımı arttırmıştı. Bir altın çizeyim dedim. Ama dün baktık, lütfen dünkü videoya gidin. Yani bir günde bir şey e, çok değişmiş olamaz. Tekfen e, Ziraat Yatırım'ın tut. E, Vesbe'nin e, al önerisi var. Karsan'la ilgili tut. Enerjisa ile ilgili tut. Kimpur'la ilgili al önerisi var. Kimpur'a da bakalım istiyorum. Kimpur'a da bayağıdır bakmadık. E, o ne durumdaymış? Çünkü Kimpur çok düşmüştü hatırlıyorum. Kozal al önerimiz var. Tur S G'de al önerimiz var. E, Alkim'de al önerimiz var. Kozal'da Gedik Yatırım biliyorsunuz genellikle çekimser kalan kurumlardan biri, endekse paralel getir demiş Kozal'la ilgili. Koç Holding'de al önerisi ve Akol'de al önerisi var. İsterseniz gelin hisselere bakalım. Fiyatları da gördük. Eğer sizin ilgilendiğiniz bir hisse varsa, elinizde olan bir hisse varsa hedef fiyatlarını görmek için durdurup bakabilirsiniz. Ben tek tek hepsini söyleyememiş olabilirim. Şimdi gelin Türk Hava Yolları'na bakalım. Şimdi Türk Hava Yolları'nda haftalık grafiğe baktığımda bir an düşen kanal olduğu çok belli değil mi? Bakın yani şurada Ya e, defalarca bu düşen kanala değmişiz yani. Şurada da aşağıda da böyle bir oluşum olduğunu e, göz önüne alırsak. Şimdi bu bölgeye geliyoruz ve geri çekiliyoruz. Peki e, bu geri çekilmeler gördüğünüz gibi nerelerde son buluyor? Çoğunlukla şu bölgede son buluyor. Çünkü burası talep bölgesi olarak kalıyor. Şimdi e, gördüğünüz gibi çok sıkışan bir yere gelmişiz. Aslında talep bölgesine geliyoruz. Sonra kanalımızın üst bandına geliyoruz. Gene geri çekiliyoruz. Şimdi bu kanalı e, bir yerde sıkışacağız. Yani buraya belki yine gelecek, belki gelmeyecek. Burada böyle gelecek, gelecek, gelecek. Ama burada artık bir yerden sonra patlayacağız artık biz. Yani patladığımızda da güzel bir yükseliş olacak. Ama bu hani kaç haftayı bulur? Ee, Aralık ayındaki, şimdi Aralık ayında gelecek enflasyon oranları çok önemli. Çünkü Merkez Bankası da faiz indirimine e, sıcak bakacak, göz kırpacak bir duruma gelebilecek mi? O önemli. Çünkü onun durumuna göre hani bu sıkışıklık bir yerde kırılıp yukarıya doğru gitmesi çok olası. Çünkü şirkette kötü bir haber de yok. İsterseniz bir Pegasus'a da bakalım. Pegasus tarafında. Yani birazcık e, bizi bu e, yüksek faiz ortamı, insanların, yabancının gelmemiş olması, dolar kuru falan çok etkiledi. Şimdi Pegasus'a baktığımızda Pegasus'ta e, bu kanalı daha önce izleyenler biliyordur. Bir kanalımız var. Kanalın tepesine geldiğimiz satış geliyor zaten indikatörlerimden de. E, kanalın ortasına geldiğinde de alış geliyordu. Şimdi kanalın ortasının altına doğru biraz sarkmışız fark ettiyseniz. Pek de istemiyorlar bu bölgenin altına çok da inmesini. O yüzden burada tekrar alım sinyali gelmiş. Ama alım sinyali gelince bakın daha önceki alım sinyali gelen e, tarafa bakın. Aradan iki hafta geçtikten sonra bir yükseliş olmuş. O yüzden bunu da aman alım sinyali geldi ben buradan alayım gibi e, düşünmeyin diye tekrar uyarmak isterim. Yani ben açıkçası şurada şöyle yeşil bir mum görmek isterim haftaya. Bunu e, Pegasus yatırımcısı olmak isteyenler için söylüyorum. Yani burada yeşil bir mumu, yani burada ben maviyle gösteriyorum ama e, yükseliş bazlı bir mumu görmezsem ben açıkçası burada henüz bir güvenemem. Çünkü bazen düşerken toplamaya devam ediyorlar. Kanalın alt bandını da görebilir e, bir ihtimal diye söyleyeyim size. Kimpur'a bakacaktık. Kimpur'a bakalım. Kimpur'daki durum neymiş? Bayağıdır bakmadığımız için of of of. Ben de şöyle izleyeyim. Eski çalışmalar bunlar. Gördüğünüz gibi yıkılmış Kimpur ya. Hani bu e, şuradaki yükselişinden sonra yüzde iki yüze yakın yükselişinden sonra şimdi benim bir yatırımcı arkadaşım vardı. Kimpur'a çok güveniyordu. Ve e, bu yükselişi yakaladı. İçinde var oldu Kimpur'da. Ama gelin görün ki ben şirkete uzun vadeli güveniyorum dedi. Ve sonrasında bu yıkılışı da gördü. Yani satmadı hala. Yani şuradaki yükselişten sıfır faydalandı. Şimdi o yüzden e, maalesef Türkiye'de Uzun dönemli yatırımcı olmak öyle çok kolay bir şey değil. Yani arkadaşlar şuradan yüzde iki yüze yakın kazancı sağladıktan sonra bu kazancı hiç cebinize atmadan sonrasında buradaki bu düşüşü, yani daha da altına düşmüş bakın, yani bu seviyelere düşmüşüz gene. Bu e, düşüşe maruz kalmak yani ciddi bir e, psikoloji istiyor. Yani o psikolojiye sahip ama ben böyle bir, yani bu genç yaşımda böyle bir şeyle karşılaşmak istemezdim açıkçası. Ee, ben ona bu seviyelerde söyledim. İstersen biraz kar realize et. Çok da güvenme. Hani dikkatli ol diye. Ee, ama herhangi bir şey yapmadı. O yüzden insanların yatırım kararları, ben öneride bulunabilirim. Ee, ama arkadaşımdır, öneride, iş arkadaşımdır, öneride bulunurum ama tabii ki çok da e, detaylı bir şey de söyleyemem. Sonuçta bir lisansım yok, bir şeyim yok. Ee, burada arkadaş dostane bir şekilde konuşuyor. Sizlere de zaten genel olarak burada yapılan aracı kurum öneri raporlarını inceliyorum. Bu da aslında diplerine gelmiş durumda. Sadece Kimpura şu anda böyle bir yıldız koyup e, notlarımızı alıp buradaki dönüşleri bir inceleyebiliriz. Bakın R S I bölgesinde de bayağı diplerine inmiş durumda. Bir Bollinger Bandlarına bakalım. Sıkışmışlık gözüküyor ama bakın her sıkışmışlık da aşağıya kırmış. Buradaki sıkışmışlık sonucunda yukarıya kırmış ama şu an aşağıya kırmışız. Buradan bir toplanması lazım. Yani Bollinger Bandı'nın da burada bir sıkışması lazım ki tekrar yukarı vursun. Ee, dediğim gibi bölünme de olmuş bakın burada. Bir de bölünme olmuş. Ben olsam açıkçası bunu listeme alırdım. Ee, bir incelerdim. Şurada da şöyle bir dirençlerinin olacağını unutmayın. Bakın şu bölgede yirmi yedilerde bir dirençleri olabilir. Yani buralardan hadi aldınız diyelim. Yakın zamanda da bir tepki gösterdi, yükseldi. yüzde elli ikilik güzel bir kazançmış bu arada ama şuralarda bir dirençleri olabilir. Aklınızda bulunsun. Genelde oralarda takılıyorlar. Şimdi gelin isterseniz bir de Akiş Gayrimenkul'e bakalım. İş yatırım çünkü e, bir öneri raporu vermişti onunla ilgili. Akiş baktığımız e, şirketlerden biri. Şimdi onlar öneri vermiş ama bakın benim indikatörlerim sat diyor şu anda ve, ve burada gördüğünüz gibi şeye gelmişiz. Eski zirvesine gelmişiz, dokunmuşuz, geri çekilmişiz ve bir de satış gelmiş. Satışlar beni endişelendiriyor, yalan değil. Şimdi günlük tarafa geçelim. Günlük tarafta da bakın iki gün üst üste bir satış indikatörü gelmiş. Yani bu arada artık analizle ilgili, teknik analizle ilgili bana soru sormuyorsunuz. Teşekkür ederim. Çünkü teknik analiz tarafında e, ihtiyacı olanlar almaya başladılar teknik analiz eğitimini. Katı tarafında eğitim. Başta fiyatı yüksek geliyor demiştiniz ama e, yüksek gelmeyenler de varmış, alanlar da oldu. Hem bana destek oldular hem de memnun kaldılar. Ben de teşekkür ediyorum. Şimdi burada iki gün satış gelmiş. Burada benim e, kafamda soru işaretleri var. Yani şöyle göstereyim. Bakın bu bölgede de E, bir talep bölgesi var. Hani gelir buraya doğru bir çekilme yapar, sonra mı gider bilmiyorum. Ama iki gün satış geldiği için ben dokunmaya cesaret edemezdim. R S I'da da bakın zirvelerde. Buradan bir geri çekilip sonra mı yoluna devam eder? Geri çekildiğinde şöyle bir alım e, indikatörü de indikatör ala döner mi? Onları göreceğiz. Ama şu an ben açıkçası dokunmazdım. Yine yatırım tavsiyesi değil. Benim bugünlük videom bu kadar. Umarım sizler için yine faydalı bir video çekebilmişimdir. Her gün burada öne çıkan hisseleri incelemeye, ya kurumu ya takas kurumlarını incelemeye devam ediyor olacağız. Hepinize güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum.